Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu lidakilerden, bu kabalı lidakilerden satmaya başladım arkadaşlar. O lidakinin kilosuna 130. Gel bakalım. O yanındaki lidakinin de kilosuna 120. Gel yavrum. Bu mavrakili balıkların da kilosuna irili ufaklı karışık. O mavrakinin kilosuna da 85. Yaşar abim de var mı 85'ten fazlası? Yaz bakalım.
3 kilo 85.
Gel, gel canım benim.
Yaşar abi.
Bu mavrakilerin de bunlar biraz daha ufaklı arkadaşlar. Onun da kilosuna 70. Var mı 70'ten fazlası Yaşar abim de?
3 kilo 70. Yaşar.
Bu lidakinin de kilosuna 130. Gel yavrum. Bu kasaya olduğu gibi söylüyoruz arkadaşlar. Söylediğim rakam bu kasanın olduğu gibi fiyatıdır. O kasaya öyle olduğu gibi 160. Gel. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bakalım.
Olduğu gibi 160.
Bana verdin kardeşime.
160 Erkan.
Bir bakayım balığa, bana da çevir. Bu lidakinin de kilosuna 130. Var mı 130'dan orada 130 lirası? 135'i arkadaki abim de. Var mı 135'ten fazlası? Yaz 135.
3,5 135.
Gel bakalım. Bu kasaya da olduğu gibi söylüyoruz arkadaşlar. İçinde bu ıspanozların kara gözler de var. Bu kasaya da böyle olduğu gibi 200. Gel abi. O melekopların kilosuna 100. Gel yavrum. O lidakinin de kilosuna 130. Orada 135'i arkada, 140'ı abimde. Var mı 140'tan fazlası? Yaz bakalım. Solumuzdaki abime 140.
3,5 çarpı 140.
Arkadaşlar diğer balıkların fiyatları belli. Arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım.
Gel hadi babacığım.
Günaydın arkadaşlar. Huzurlu sabahlar, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Uyanmadın mı? Uyandık, tamam. Günaydın. <laughs> Hazır mısın Fatih'im? Muhittin abim sen de hazırsın. Bu 850 gram gelen tek levrekten satmaya başlayalım arkadaşlar. Bu levrek böyle olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? 205'i babada buranın. 210'u, 215'i, 20'si, 25'i, 40'ı. Yaz bakalım yukarı bir 240 lira. Gel canım benim. Bu ikisi 1 kilo 100 gram gelen iki levreye de buraya da böyle olduğu gibi 260 lirası var.
Yaz.
265'i geldi. Var 70'i var mı 70'ten fazlası arkadaşlar? 75'i, 80'i, 300'ü geldi buranın. Yukarıda yazdık arkasında.
Aynı yere.
Bu ikisi 1 kilo 150 gramında 260 lirası var. 65'i, 70'i, 80'i. Beraber misiniz? Var mı 280'den fazlası abimde? Gel bakalım.
280.
Neyse bunu da böyle satalım. Bu ikisi 900 gram gelen iki levreye de arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 240 orada. Var mı 240'tan fazlası? Bu da babada solumuzda. Gel bakalım canım benim.
240.
Bu ikisi 1 kilo 100 gramının da 260 lirası var arkadaşlar. 65'i geldi, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 300'ü yukarıda, 310'u var, 320'si, 330'u, 350'si var mı 350'den fazlası yukarıda? Bu ikisi 1 kilo 100 gramında 260 lirası var. 260'tan fazla veren var mı arkadaşlar buraya? 70'i geldi, 280'i, 290'ı, 300'ü. Yaz bakalım sağımızdaki abimiz de bir 300.
300.
Bu ikisi 1 kilo 250 grama da buraya da olduğu gibi 300, 1 kilo 250 gramdır arkadaşlar burası. Babada var mı 300'den fazlası? Bu da yaz bakalım. Geç kalma sevgili abim. Gel.
300.
Takip ediyorsun değil mi şeyi? Buraya da böyle olduğu gibi 260, 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. İkisi var mı 260'tan fazlası? Yaz bakalım. Karşımızda. Gel.
260. 300.
Bu ikisi 1 kilo 100 gram, altısı 1 kilo 100 gram gelen kaba lidakilerinde 150 lirası var arkadaşlar. Var mı 100'e 155'i, 160'ı, 170'i, 180'i, 100, 200'ü yukarıda buranın. Var mı 200'den fazlası?
Bu senin abi.
Yaz bakalım, bu barbunları da içine attık. 200 lira yukarıda. Gel. Bir tane daha istiyorum Sabri.
Bu.
Bu 1 kilo 100 grama da buraya da böyle olduğu gibi 150 lirası var. 155'i geldi. 160'ı, 165'i var mı? 170'i yaz bakalım. Sağda yukarıda 170 lira.
170.
At Sabri bakalım. Bu 1 kilo 200 gramı da buraya da olduğu gibi 160. Orada. Var mı 160'tan fazlası arkadaşlar? Yaz bakalım bir 160.
160.
Bir tane istiyorum Sabri. Bu 1 kilo 200 gramı da buraya da olduğu gibi 160 lirası babada. Var mı 160'tan fazlası bu lidakilere? Yaz bakalım. Solumuzda.
Bu da 160.
Bu ikisi 1 kiloya da buraya da böyle olduğu gibi 260 bu levreklere abimde.
Bu 170.
Var mı 260'tan fazlası arkadaşlar? 65'i, 70'i, 75'i, 90'ı geldi.
90.
300'ü yukarıda. Var mı 300'den fazlası? Yaz bakalım. Bir 300. Getir şöyle ikisini.
Gel alabilir miyim?
Bu ikisi 1 kilonun da 260 lirası var arkadaşlar. Var mı 260'tan fazlası? Yaz bakalım bunu da karşımıza.
200.
Bu ikisi 1 kilo 100 gramı da buraya da olduğu gibi 260. Var mı 260'tan fazlası? Yaz bakalım bir 260 daha.
260.
Bu ikisi 900 grama da buraya da olduğu gibi 240. 240'tan fazla herhan var mı?
Abi pardon.
Yaz bunu da hanımefendi. Şurada elden ele arkaya doğru atayım.
240.
Efendim? İkisini at. Üçüncüyü de at. Onlar ben zannettim ki 900 liraya.
Bu 260.
Bu üçü 1 kilo 350 gram gelen 3 devreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 350.
Bir zahmet.
1 kilo 350 gramdır. Var mı 350'den fazlası? Sağımızda hanımefendi de. Bırakıyorum şuraya.
240 ilave ona.
Bu 880 gram, 850 gram gelen mavrakiye de arkadaşlar.
260 var değil mi?
Buraya da böyle olduğu gibi 100. Bu 105'i geldi oradan. 110'u, 115'i. Var mı 115'ten fazlası? Solumuzdaki kardeşimizde. Gel bakalım.
115, 115.
Bu ikisi 1 kilo 400 gram gelen iki mavrakiye arkadaşlar. Burada böyle olduğu gibi 160. Orada var mı 160'tan fazla? 165'i geldi. 170'i, 180'i, 185'i, 190'ı.
80. Abi.
Yaz bakalım. Bir 190. Hoppa, pardon. Bu ikisi 1 kilo 400 gramında arkadaşlar. Buranın da 160 lirası var arkadaşlar.
10 lira.
Var mı 160'tan fazlası?
Buyur abi.
Yaz bakalım bunu da oraya.
160.
Bu ikisi 1 kilo 100 grama da buraya da olduğu gibi 110. Bu mavrakilere olduğu gibi 110. Babada.
160 abi şimdi. 110.
Şuradaki babada. Zaten bu ilginç balıkları hep Sabri abi tutuyor değil mi? Bu palaska balığına da arkadaşlar 400 gram geliyor kendisi. Buraya da böyle olduğu gibi 80.
Alınsın abi.
Burada duruyor. Almak isteyen alabilir arkadaşlar.
Bu 500 gram gelen tek lüfere buraya böyle olduğu gibi 250. O 255'i, 60'ı, 60'ı, 300'ü geldi. O 300'ü orada. 310'u, 320'si, 330'u, 340'ı, 350'si. Var mı 350'den fazlası sağımızda? Gel bakalım canım benim.
350.
Bu 1 kilo 100 gram gelen karışık menü arkadaşlar. 3 tane lidakisi, 2 tane de levreği var buranın da.
110.
Buraya da böyle olduğu gibi 160. Orada var mı 160'tan fazlası? 170'i geldi buranın, 180'i, 190'ı hanımefendi de. Var mı 190'dan fazlası? Solumuzda hanımefendi de. Bu dördü bir kilo gelen granyozlara da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 110, bu granyoza 115'i, 120'si, 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı, 145'i, 150'si karşımda, 155'i.
150.
Var mı 155'ten fazlası solumuzda?
155.
Bu 1 kilo 200 gram. 4 tane melekobu, pardon 3 melekop, bir granyoz, 2 tane de kaba balığı var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi 140.
Yaz.
Var mı 140'tan fazlası arkadaşlar? 145'i geldi oradan.
50.
150'si karşımda. Yaz bakalım bir 150 karşımıza.
50 ver.
Bu ikisi 550 gram gelen iki tane lüferede arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 250. 300'ü geldi buranın, 310'u geldi. 320'si, 330'u, 340'ı, 350'si. Var mı 350'den fazlası? Sağımızda.
350.
Bu 5'i 1 kilo gelen kabalı çıpralı balıklar arkadaşlar. İrili ufaklı çıprası da var, kaba balığı da var. Buraya da böyle olduğu gibi 200.
50 ver. 200 yaz.
Var mı 200'den fazlası? 220'si geldi. 50'si. Var mı 250'den fazlası? 255'i, 60'ı arkamda, 70'i orada. Var mı 270'ten fazlası? Sağımızda.
170.
Şu istavriti de atsana içine. Bu 1 kilo 200 gram gelen kabalı lidakilerin içinde bir tane de istavriti var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160. Var 165'i, 170'i, 75'i yukarıda, 80'i, 85'i, 90'ı, 95'i, 200'ü karşımda. Var mı 200'den fazlası? Yaz bakalım karşımıza. Bir 200.
Kaçtı bu?
Bu üçü 1 kilo 300 gram gelen 3 devreye de arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 350.
Yaz.
Var mı 350'den fazlası? Yaz bakalım bunu da. 350 lira. Bırak ya da bırak. Bu 700 gram gelen tek devreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160, 165, 200'ü nerede buranın?
Yaz.
Orada. 220'si karşımda, 250'si, 260'ı, 70'i, 80'i, 300'ü geldi. 310'u karşımda. Yaz bakalım bir 310 lira karşımıza. Gel canım benim.
Bu 600 grama da buraya da olduğu gibi 150 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i geldi. 70'i, 75'i, 200'ü var mı 200'den fazlası? Yaz bakalım bir 200. Bu 2 kiloluk tek levreye de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 1200. Var mı 1200'den fazlası buraya? Yaz bakalım bir 1200 lira da buraya. Büyük poşet lütfen. Hoppa.
İki parça mı ya?
Bu 1 kilo 150 gram gelen yumurtalı. Evet, bu da yumurtalı. Bu mavra geldi arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 140. Var 145'i geldi oradan. 150'si, 160'ı, 170'i, 180'i, 200'ü. Yaz bakalım. Sağımızda bir 200. Gel bakalım canım benim. Bu 1 kilo 100 gram yumurtalının da 140 lirası var arkadaşlar. 145'i, 150'si, 155'i, 160'ı, 165'i, 170'i, 180'i, 190'ı var mı? 200'den fazla herhan var mı solumuzda? Gel bakalım. Bu 1 kilo 200 gramın da 140 lirası var. 145'i, 150'si, 155'i, 160'ı, 165'i, 170'i, 180'i, 190'ı, 200'ü. Var mı 200'den fazla? 210'u geldi oradan. Yaz bakalım bir tane de 210. Gel canım benim. Bu 1 kiloluğun da buranın da 130 lirası var arkadaşlar. 135'i, 140'ı geldi buranın. 145'i karşımda. Yaz karşımıza bir 145 lira. Ver bakayım bir tane şeyi bana.
Al.
Koy bakalım canım benim. Bunu her zaman böyle yapıyor bu balığı, böyle siyahlattırıyor. Bu 350 gram gelen tek kalamarın arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi 100 lirası var. 105'i, 110'u, 115'i, 20'si, 30'u, 40'ı, 50'si, 60'ı, 160'ı, 70'i.
50.
Var mı 170'ten fazlası? Yaz bakalım bir 170 lira. Karşımızdaki abimiz de hoppa orada. Bu dördü 1,5 kilo gelen levreye de arkadaşlar. Elli ufaklı karışık 1,5 kilo geliyor dördü. Buraya da böyle olduğu gibi, buraya da böyle olduğu gibi 360. Orada var mı? 365'i geldi, 370'i, 175'i, 80'i. Var mı 385'i burada, 90'ı karşımda. Yaz bakalım bir 390 lira yukarıda.
Şöyle afiyet olsun.
Diyorsun ki böyle karma karışık bir şey yapıyorum ben. Bu 1 kilo 300 gram gelen karışık bir tane topanı, istavriti, bir tane barbunu, bir tane ufak çinekopu ve levreye var arkadaşlar. Karışık güzel bir menü olmuş. 1 kilo 300 gram geliyor. Buraya da böyle, buraya da böyle olduğu gibi 180. Bu karışıya var mı 180'den var? 185'i geldi. 190'ı karşımda. Yaz bunu da kardeşimize. Gel canım benim.
Bu 700 gram gelen 4 lidaki bir tane de istavriti var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 100. Bu karışıya. Buraya da olduğu gibi 100 yaz bakalım bunu da oraya. Getir. Getir. Bu 750 gram gelen irili ufaklı gopezlere arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 60. Bu gopezlere olduğu gibi 60 yazdık solumuzda. Bu 800 gram gelen tek ahtapota da arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 200. 205'i, 210'u, 215'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 240'ı, 250'si. Var mı 250'den fazlası? Yukarıda solda.
Evde var baba. Buzlukta var.
Ver bakalım. Bu 200 gram gelen tek kalamarın da 70 lirası var. Bu var bunda hediye arkadaşlar buranın. 75'i, 80'i, 100'ü geldi oradan. 110'u, 120'si, 130'u. Var mı 130'dan fazlası? Soldaki kardeşimizde.